Merhabalar Ahmet Bey.
Merhabalar Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Genç birisiniz. Bu sektörde ne zamandır varsınız bölge emlak sektöründe?
2 yıldır resmi yapıyorum ben bu işi. Bundan önce dolmuşum vardı, hattım.
Hı hı.
Orada çalışıyordum.
Hı hı.
2 yıldan sonra bu işe başladım.
Bölgeyi biliyorsunuz, tanıyorsunuz.
Evet.
Bölge insanısınız zaten.
Buradaki şu arsa kimin, herkesin arsasını bilirim. Şu arsa kimin, bu tarla kimin, hepsinde bir bilgim vardır.
Hı hı. Hı hı. Bu önemli bir avantaj bu işi yapmada.
Evet.
İşimiz tam olarak nedir? Şimdi emlakçı deyince çok şey akla geliyor. Başlıklar halinde sayalım. Neler yapıyoruz?
Genelde alım satım yapıyoruz. Genelde en çok kendim alıyorum, kendim satıyorum malımı.
Hı hı. Neler oluyor bu alım satımlar?
Tarla, arsa, ev, bahçe.
Hı hı.
Genelde bu işler burada çok oluyor. Bir de yazlıkçı çok geliyor buraya.
Hı hı.
Genelde serin olduğundan Adana tarafından bu tarafa bir yoğunluk var.
Hı hı. Bir yayla turizmi gibi burası değerlendirilebiliyor.
Evet, aynı. 30 dereceye geçmiyor. En sıcak olduğu hava buranın 30 dereceye geçmiyor.
Hı hı. Hı hı. O yüzden yatırım için de önemli bir bölge değil mi?
Çok güzel bir havası var. Evet.
Bunun dışında Altınhisar'ı önemli kılan şeyler ne? Hı hı.
Suyu, çok güzel suyu var buranın.
Yani tarımda kullanılan suyu mu? Hı.
Yok, içme suyu çok güzel, çok.
İçme suyu da bol. Bir su sorunu yok.
Evet. Hiçbir sorunu yok buranın.
Hı hı. Hı hı.
Havası temiz, bir fabrika yok, tertemiz havası var buranın.
Sanayi de yok.
Sanayi de yok, tertemiz.
Temiz su, temiz hava, temiz toprak.
Evet, doğal yaşam.
Dolayısıyla evet doğal yaşam. Bu yatırımlar bölge olarak nerelerde var elinizde?
Genelde bu çevreye hükmediyor. Niğde ve çevresi, evet.
Çevresine. Hı hı, hı hı.
Dışarıdan pek alım yapmıyoruz. Bilmediğimiz yer olduğundan uğraşamıyoruz.
Hı hı, hı hı. Elinizde şu anda olan yatırımlar var mı değerlendirilen?
Var, çok. Elimizde bir sürü arsa ve tarla var.
Hı hı.
Kendi adımıza kayıtlı.
Hı hı. Sizin olan direkt sizden alacaklar.
Evet. Evet.
Bu anlamda alışveriş yaptıklarında neye dikkat etsinler? Güven çok önemli çünkü bu işte.
Bizde zaten güven. İlk önce güven.
Hı hı. Hı hı.
Zaten çok alım satım yaptım. İlk güven.
Hı hı, hı hı.
Başka da
Doğru firmadan, doğru kişiden bu yatırımları alsınlar ki mağdur olmasınlar.
evet. Aynen. Aynen.
Biz de bu yüzden doğru bölgenin doğru isimlerini izleyiciyle buluşturuyoruz ki o alışverişte doğru yatırımı doğru yatırımcıyla buluştursun.
Evet.
Tek başınıza mı çalışıyorsunuz? Bütün işlemleri bizzat kişilerle kendiniz yapıyorsunuz.
Evet.
Bu da önemli değil mi? Diğer direkt bir muhatap bulmaları.
Bir arkadaşım var, yardım ediyor bana.
Hı hı.
Gel Sedat Bey, buyurun.
Yardımcınız her zaman var. Kendisini de kutlayalım. Teşekkür ederim.
Evet.
Bir tabii bölgenin insanı olunca birbirinize yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Nerelerden kimler geliyor burayı yatırım olarak değerlendiren?
Vallahi Adana'dan, Mersin'den bu tarafa genelde çok yatırım var.
Özellikle Akdeniz'den geliyor.
Evet.
Zaten Niğde Akdeniz'e açılan kapı.
Zaten buranın köylerinde bir yarısından çoğu Antalya şehirde, hele Akçaören, Mahçören o taraflarda hep yurt dışında.
Evet. Hı hı.
Bizim buranın da adamı çok yurt dışında var.
Hı hı. Ya bizi de çok izliyorlar Avrupa'da özellikle. Sıcaktan, o nemden kaçış yapan insanların aslında tercihi buralar oluyor. Daha yüksek, daha serin, daha temiz hava.
Evet, evet. Evet.
Evet, dolayısıyla Altınhisar ilçesi.
Siz de gördüğünüz gibi çok tertemiz havası var.
Çok da güzel evler var. Mimarisi de çok güzel. Çarşıya girdikçe o güzelliği daha da anladık. Tabii bu şehrin kalkınması, gelişmesi, güzelleşmesi yerel yönetimle birlikte sizin gibi girişimcilere de çok şey borçlu ilçe. Bu anlamda da kutluyoruz sizi.
Evet.
Hedeflerimiz de var değil mi? Bölge adına çalışacağız.
Daha çok yatırımı, daha çok yatırımcıyla buluşturmak bizim hedefimiz.
Hı hı. Yani asıl amacınız aslında doğru yatırımı doğru yatırımcıyla buluşturmak. Bu çok önemli.
Evet, evet Cengiz Bey çok.
Bölge ve ilçe adına da çalışmaya devam edeceksiniz.
Evet.
Öncelikle kutluyorum sizleri.
Ben de geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. 2024 yazı bol alım satımlı, böyle doğru yatırımcının doğru yatırımı buluşturduğu bir yaz olsun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet.
Altunhisar Belediye Başkanı sevgili Neşet Doygun. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. İlçemizi tabii anlatalım. İlçemizi anlatırken konum olarak onu farklı kılan ilçemizin gelişimi, değişimi ne yönde ve sizin buna katkılarınız neler olacak onu kısaca bir anlatalım.
Evet. İlçemiz 3500 nüfusa sahip şu anda.
Hı hı.
Toplam baktığımız zaman köy ve kasabalar olarak 9500'lerde nüfusumuz vardır.
Hı
Altunhisar küçük, tatlı, çok şirin bir ilçe.
hı.
Hemen hemen 4'te 3'ünü göç veren bir ilçemiz var şu anda. Ekseri yaşlı kesime hitap ediyoruz.
Hı hı.
İşte biz de yeni seçildik. Yeni belediye başkanıyım burada.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Hedeflerimiz, ilçemiz küçük ama hedeflerimiz büyük. İnşallah karınca kaderince mi derler eski lafla, eski kelimelerle.
Evet.
Elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışacağız memleketimize.
Hı hı.
Baba Ocağı küçük bir yer. Onun için çok ihtiyacı olan bir yer şu anda. Onun için de çok sevimli bir halkı vardır. Çok tatlı. Biz de onlara bir sevgimiz vardır. Onu ödemeye, aslında ben geldiğim iş insanı olarak geldim. Bir anda kendimi belediye başkanı olarak burada buldum. Onun için de halkı ve baba ocağını ve Altunhisar'ı çok sevdiğim için elimden geldiğince çok iyi hizmetler yapmaya çalışacağım.
Çok güzel.
Niyetim bu.
Bu.
Bu amaçla buradayım.
Hı hı.
Hiçbir beklentim yok. Hiçbir herhangi bir çıkar için burada değilim.
Bir kaygınız da yok zaten, evet.
Evet, evet öyle. Onun için şu anda aldığım parayı bile 30'a yakın çocuk okutuyorum, burs veriyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Onları da kullanıyorum.
Hı hı.
Onun için inşallah iyi olur ya.
Evet.
İnşallah iyi olur.
İlçenin gelişimi ve değişimi açısından güzel projeleriniz, planlarınız var. Onları yerine getirerek bölgeye aslında bir vefanızı herhalde dile getirmek, o borcu ödemek buralı olmanın verdiği bir gururla diyelim.
Evet, aynen.
Evet.
Ben burayı hakikaten halkını ve babacanı çok seviyorum ben.
Hı hı.
Birkaç yerde iş saham, iş yerim olmasına karşılık günümün çoğunu Alsu'da geçiriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Halkla beraberim. Çocukları çok seviyorum.
Onun için de herkesin yanında olmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Az önce belirttim ya, karınca kaderince. İnşallah memlekete, Babacan'a faydalı olmak için buradayım.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Bizi kabul ettiğiniz için, zaman ayırdığınız için yoğun bir dönemde tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ediyorum. Show Türk olarak öyle gözüküyor.
Çok sağ olun. Hı hı.
Onun için hoş geldiniz diyorum.
Evet, evet. Hoş bulduk.
Sevgilerimi yolluyorum.
Bu güzel ilçe daha da güzelleşecektir sizlerle.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.